Hocam merhaba.
Merhabalar Recep.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam süperim, soru çözüyoruz.
Soru çözüyoruz. Ne yapıyoruz? Ne kadar öğrendik diye kendimizi birazcık zorluyoruz.
Her zamanki gibi hocam ama hangi konudan?
Diyoruz ki biz periyodik çizelgedeki elementleri birazcık tanıdık. Böyle kabaca özelliklerine baktık ama bu metal neydi, ametal neydi, bu arkadaşların dizilimine göre nasıl yerleşiyorlardı falan. Birazcık şöyle detaya girelim. Acaba biz elementlerin özelliklerini tanıyor muyuz? Kendimizi bir zorlayalım.
O olur hocam, o zaman sizdeyiz.
Hadi bakalım. Evet, bazı elementlerin periyodik cetveldeki yerleriyle ilgili bazı bilgilerimiz var. Ne güzel. Ama diyoruz ki bu özelliklere baktık, bu bize yetmedi. Acaba kimyasal özellikleri hangilerinin birbirine benzer inceleyebilir miyiz? Temel bilgim neydi? Periyodik tablomu düşünürsem yatay sıralarımız sevgili periyotlarımızdı. Dikey olarak sütunlarımıza baktığımızda gruplarımızdı ve aynı grupta yer alan elementler birkaç özel durum dışında ne yapıyordu? Kimyasal olarak aynı özellikleri taşıyordu. Yani püf noktam galiba aynı grubu yakalamam gerekiyor olmalı gençler.
Hocam burada iki tane aynı grup var ama.
Evet, bakıyorum şimdi hidrojen elementi birinci periyodun 1A grubunda bulunur. Birinci periyot 1A grubu. Helyum elementi birinci periyodun 8A'sında bulunur. Şimdi 1A 8A bir alakası var mı? Yok.
Yok.
Biri periyodik cetvelin en solunda, diğeri en sağında. Peki lityum ikinci periyodun 1A grubunda bulunur. Şimdi buna bakıyorum. Burada da 1A durumu var. Ama ben uyanık olmak zorundayım. Diyorum ki bir dakika, ben hidrojeni gördüğümde özel bir durum var. 1A'da olmasına rağmen orada bulunan tek ametaldir diyebiliyordum. Hidrojen ve helyumu gördüğümüzde bazı özel durumları vardı. O yüzden bu arkadaş bir metal değil, bir ametaldi. Yani lityumla benzer özelliği olmamalı. Bunu aklımıza yerleştirdik. Neon'a baktığımızda yine ikinci periyottayız ve diyoruz ki bu arkadaş da 8A'da. 8A'daki arkadaşlarımız bizim sevgili soy gazlarımızdı. Kararlı yapıdalardı. Son katmanları tam doluydu ve ne yapıyorlardı? Kimseyle bağ yapmıyorlardı. O zaman kimyasal özellik olarak helyum ve neon birbirine benzer deyip C seçeneğimizi işaretliyoruz. Evet. Periyodik tabloda elementler elektriği iletme, elektron alma verme, görünümleri gibi birçok özelliklerine bakıp artan atom numaralarına göre sıralandılar. Fen öğretmenimize dedi ki periyodik tablo ile ilgili size sorular soruyorum. Acaba soruların tamamına doğru cevap veren en dikkatli arkadaş kimdir diye düşünüyorum.
Hocam ben bakıyorum böyle Çınar ve Tuana'dan şüpheleniyorum. İkisinden birisi.
Biraz bir bakışları bir ilginç duruyor değil mi?
Evet hocam.
Peki hemen bir bakıyorum o zaman. Hangi grupta sadece bir tane ametal bulunur? Şimdi sol tarafa doğru biz genellikle böyle 1A 2A civarında metallerimizin olduğunu, B grubunda geçiş metalleri olduğunu, böyle 3A'dan sonra Daha çok 8A'ya giderken ametaller bulunduğunu biliyorduk. Hatta 8A'da özel ametal grubuydu.
Ama
Evet.
hocam sanki bir A'da da bir tane vardı değil mi hocam?
Bir tane özel durumumuz vardı. Evet, sadece bir tane ametal yani sevgili hidrojenimiz 1A'da bulunuyor. Ama hemen hidrojeni buldum oley diye cevaba atlamalı mıyım? Yoksa arada beni böyle ters köşeye götürecek bir şey var mıdır demeli miyim? Bir püf noktam vardı, hatırlıyor musun? Şu periyodik tabloyu aldığımızda arada bir yerde şöyle bir merdivenimiz vardı. Şu merdivene baktığımızda biz bu arkadaşlara şey diyorduk, yarı metaller.
Evet hocam.
Ve nereden başlıyordu bu arkadaşlar? 3A'dan başlıyorlardı. O zaman ne oluyor? 3A'ya baktığımda yarı metal var ve tablomun şu kısmı metallerle çevrili. 4A'ya geldiğimde bak şurada yine bir tane şu tarafa ait olan yani ametal olan elementim var. O zaman diyorum ki geri kalanı nedir? Yarı metal. Ama şurada başlangıcımda nedir? Bir tane tek başına 4A'da da ametal olan bir gruptan söz edebilirim.
Biliyorum.
O zaman 1A ve 4A'dan bahsettiysem birinci cümlemin cevabı C ya da D değil A ya da B olmalıdır diye net bir şekilde görüyorum.
Hocam Tuana ve Çınar'dan ümitliyim demiştim.
Aynen, seni dinlemişler, bak ne kadar dikkatlilermiş. Peki hangi gruptaki atomların son katmanlarında farklı sayıda elektron bulunur? Şimdi ne yapıyordum ben? 1A'da son katta bir tane var. 2A'da son katta 2 var. Gittim gittim gittim. 4A, 5A, 8A'da yine bir özel durum vardı. Hatırlıyor musun? Sevgili helyumumuz son katmanı tam doluydu ama 2 taneydi. Ondan sonraki bütün soy gazlarımızın son katmanlarında 8 tane elektron vardı.
8.
Helyum yine bizim için özel durumdu. Hidrojen gibi helyumu da görünce iki kere düşünüyorduk. O zaman ne yapıyorum? Bizim için 8A belirleyici oluyor diyoruz ve Çınar üzgünüm deyip Çınar'ı da buradan eliyoruz.
Çınar bizimle değilsin.
Peki Tuana gerçekten çok mu haklı diye işimizi garantiye almaya ne dersin?
Hocam bayağı haklı duruyor.
Sanki duruşu da çok böyle kendine güvenli falan. Ben de böyle yapayım saçlarımı, bundan sonra belki daha haklı olurum.
Evet.
Hangi grup halojenler olarak da bilinir? Ben bunu biliyorum. 8A soygazlardı. 7A onlardan bir önceydi ve yine halojenler olarak isimlendiriyorduk. Yani Tuana mutlulukta bu şen şakrak enerjik duruşunda haklısın. Çünkü doğru cevap sendedir diyoruz. Tuanalar yorumlara yazabilirsiniz. Periyodik sistemde elementler artan atom numaralarına göre sıralandı. K'den başladım, P'ye geldim, alt kata indim, devam ettim, ettim, ettim. Bana cümleler vermiş. Acaba bu elementlerle ilgili yanlışı bulabilir misin diye de bize sormuş. Aman dikkat. K elementi 1A grubundadır. Evet. Bundan dolayı değerlik elektron sayısı 1'dir. Buraya kadar cümlem doğru.
Başlangıcımda sıkıntı yok. O zaman ne oldu? İlk kısmı virgüle kadar olan kısmı doğru diye aklıma yerleştirdim. L ve M elementi 2A grubunda. Evet, ne görüyorum? 1A ile başladım. 2A'ya geldim. Aşağı indim. L'yi ve M'yi gördüm. Bu durumda da değerlik elektron sayıları, yani son katmanlarındaki elektron sayıları 2'dir diye biliyorum. O zaman ilk seçeneğim nedir? Doğrudur. P elementi kararlı yapıda olduğu için elektron alışverişi yapmaz. Kim kararlıydı diye düşünüyorum. Soygazlar. Bu arkadaşlar nerede? 8A'da bakayım. P de orada. O zaman bu cümlem de doğru. L ve M elementlerinin kimyasal özellikleri benzer olduğu için aynı gruptadır.
Bu da doğru sanki hocam.
Bu da doğru değil mi? 2A grubundalar. Her ikisi de metal. Hatta ne demiştik biz bunlara?
Ametal.
1A yok canım metal dedik de <laughs> 1A alkali metal, 2A toprak alkali metal özel ismini vermiştik.
Toprak alkali metal.
N elementinin atom numarası L'nin atom numarasından 3 fazladır. Şimdi L'den itibaren sayıyorum. Bir kutu var artı 1, bir kutu daha var artı 2, bir kutu daha var artı 3. N'ye geldiğimde 3 değil ne oldu? 4 fazla oldu. O zaman bunu sayan arkadaş çok hızlı gitmiş. Aradaki 3'ü birazcık kafası karışacak şekilde incelemiş. Mutlaka soruları yavaş ve dikkatli okumak gerektiğini göz ardı etmiş. D'yi işaretleyebiliriz. Evet, metal ve ametallerle ilgili bazı özelliklerimiz var. Böyle upuzun bir liste var. Çok sıkıcı. Ben bu soruyu geçerim.
Geçtik hocam.
Geçtim. Görüşürüz. Tabii ki böyle bir şey yapmıyoruz. Diyoruz ki ya bu kadar uzun karmaşık gözüküyorsa, bu kadar düz cümleler varsa muhtemelen çok kolay bir sorudur. Lütfen pes etmiyoruz. Şimdi kırılgandırlar, tel ve levha haline getirilemezler. O zaman bu arkadaşlar birer ametaldir.
Ametal.
Metalleri düşünürsem demiri, bakırı falan böyle teller, levhalar bir şeyler yapabilmek kolaydı. Ama ametaller kırılgan oldukları için ya da katı halde olmadıkları için böyle özellikleri yoktu. Elektrik ve ısıyı çok iyi iletmezler. Yine metallerin bu özelliği var ama ametaller iletmezler. Buna da dikkat ettik. Elektron vererek kararlı yapı oluştururlar.
Hocam bu metal mi?
Süper. Metaller elektron vermek isterlerdi. Ametaller elektron almak isterlerdi ki kararlı olsunlar. O yüzden metali hemen yazdık. Bir element hariç hepsi doğada katı halde bulunurlar.
Ametal hocam.
Dön geri, bunlar metaller, civa hariç hepsi doğada katı halde bulunuyorlardı.
Metal. Doğru.
Aman dikkat. Molekül oluşturabilirler. Şimdi ben bir metal atomuyum. Başka bir metal atomuna elektron vermek istiyorum. Bendeki fazlalığı ona attım. O dedi ki bir dakika, benim zaten fazla elektronum var, onları sen al. O bana attı. İkimiz de fazlalığımızı vermek istiyoruz.
O zaman oluşturamazlar hocam.
Bir bağ kurma şansımız yok sanki. Molekül olmamız zor. Ama ben bir ametalim. Diyorum ki ya Recep, bir elektrona ihtiyacım var. Sen diyorsun ki benim de ihtiyacım var. Ben de diyorum ki gel ortaya dökelim.
Ne varsa.
İhtiyacımızı ortak kullanalım. Ortaklaşa kullandığımızda aramızda bir arkadaşlık bağı kurulma olasılığı da sanki vardır. O yüzden molekül oluşturabilenler sevgili ametallerimizdir.
Var hocam. Ametaldir.
Kendi aralarında bileşik oluşturmayanlar da zaten az önce söylediğimiz gibi metaller oldu. Ben sana fazlalığımı vereyim, yok ben sana vereyim, niye ben taşıyacağım, sen taşı. Oo, böylece bileşik olmuyordu. O zaman şöyle özelliklerine baktığımızda ne oldu? Metaller için 3, 4 ve 6 numarayı aldım. Hemen gittim dedim ki ametalleri de kontrol ettim ve sanki seçeneğim A'ymış gibi gördüm. Tabloda metaller ve ametallerimiz var ama çok dikkatli giderken bir yerde yine bir şey olmuş, bizim dikkatimizi dağıtmış. Bana diyor ki şu tablolara bak, acaba kimlerin yerini değiştirirsen daha doğru, tam böyle dört dörtlük bir tablon olur. Metaller elektrik ve ısıyı iyi iletirler dersen bu cümle bariz bir şekilde doğru.
Doğru hocam.
Birbirleriyle bileşik yapamazlar.
Bu da doğru hocam.
Doğru. İşlenerek tel ve levha yapılabilirler.
Bu da doğru hocam.
Elektron alarak eksi yüklü olurlar.
Verirler hocam.
Burada bir a dedik, cortladık. Şimdi elektrik ve ısıyı iyi iletemeyen sevgili ametallerimizdir. Doğru. Birbirleriyle bileşik yapabilirler, bağ kurabilirler.
Bu da doğru hocam.
İşlenerek tel ve levha yapmak biraz zorlayacaktır, yapılamazlar.
Bu da doğru.
Elektron vererek artı yüklü olmuyorlardı.
Bunlar da alıyorlardı hocam.
Aynen öyle, onlar alıyorlardı. O zaman ne yaptım? N ve T'yi yer değiştirirsem, yani D seçeneğini işaretlersem işim gayet de tamamlanmış olacaktır. Evet, elimde bir çeşit grafik var ki ben nasıl yani diyorum, gruplar, periyotlar bir grafiğe yerleştirildiğinde bizim kafamızı karıştırır mı? Biz buna izin verir miyiz? Bence yapmayız, size güveniyorum gençler. Soruyu birazcık döndürerek sorduklarında aslında bilgimizi birazcık kullanmamızı istiyorlar demektir. Gözümüzü korkutmasına izin vermiyoruz. Şimdi X, Y, Z elementleriyle ilgili aşağıdaki özelliklere baktık ve dedik ki X elementi elektrik ve ısıyı iyi iletir. Bunu gördüğüm anda ben diyorum ki elektrik ve ısıyı iyi ileten arkadaş mutlaka metal olmalı.
Metal.
Güzel, yani böyle 1A, 2A falan bir şeyler görürsem belki bana yardımcı olur. 7A, 8A'lara pek gitmemem lazım sanki. X ile Y'nin kimyasal özellikleri birbirine benzer. Ben bunu gördüğüm anda ne demeliyim? Kimyasal özellikler benziyorsa bu arkadaşlar aynı grupta olmalı demeliyim. Benim için püf noktası bu olmalı. Z'nin atom numarası da X ve Y'den büyükmüş. Yani daha büyük periyot ve daha büyük grup numarası görürsem muhtemelen bu da Z olacaktır. Şimdi A'ya baktığımda ne görüyorum? X ve Y şöyle yan yana, grup numaraları aynı ama periyotları farklı.
Bakalım hocam.
Peki Z ve Y'ye baktığımda ne görüyorum? Aynı periyottalar ama grupları farklı. B'ye, C'ye bakıyorum. Diyorum ki bir dakika, böyle yapmaktansa hani genelde seçenek eleriz ya.
Evet hocam.
Şuradaki özelliklere baksak da elesek daha mı kolay olur?
Daha kolay olur sanki.
Bazen seçenek elerken dümdüz Seçenekten gitmek yerine bilgileri nasıl seçeneğe yerleştiririz bakmakta avantaj sağlayabilir. O zaman çok bariz şurada bana ünlemle verilmiş bir yazı var. Diyorum ki Y ve X'in kimyasal özellikleri benzer, yani bunlar aynı grupta olmalı. Dikey sütunum bana grubu verdi. A'ya baktığımda aynı grup var mı? X ve Y A seçeneğinde aynı grupta, ikisi de ikinci grupta.
Aynı grup hocam.
O zaman ne yaptım? Şurada 2'den dolayı burası olabilir şimdilik dedim.
Hocam B'de de aynı grup.
B'de de sanki ikisi de aynı grupta, ikisi de yine 2A grubunda. Devam ettim. C'ye baktım.
C gitti hocam.
X 5'te, Y 2'de, C'yi direkt eledim. D'ye baktığımda X ve Y yine aynı grupta. Bu sefer de her ikisi de 6A grubunda. Ama işim tabii ki bitmedi. Diyorum ki bir dakika. X elektrik ve ısıyı iyi iletir. Y de onunla aynı grupta olduğuna göre Y de elektrik ve ısıyı iyi iletir ve bunlar metal. O zaman A'ya baktım 2A metal. B'ye baktım 2A metal ama D'ye baktığımda 6A'yı görüyorum. 6A'da ametaller var. O yüzden D seçeneğinde ne yapıyorum? Kafadan eliyorum ve diyorum ki bir dakika, A mı B mi? Hadi bakalım, yarı yarıya sallama şansım var.
A hocam.
A diyorsun. Peki şimdi bakıyorum. Diyorum ki Z'nin atom numarası X ve Y'den büyük olmalı. Yani periyot ve grup olarak biraz daha ileride olmalı. A'ya baktığımda Z 3. periyot 5. grupta, yani 3. kata kadar inmiş ve 5A'ya kadar gitmiş. B seçeneğime baktığımda bu arkadaş 2. periyot 7A'da ama bak dikkat edersen Y 3. periyotta, yani 3. kata inmiş. Z'nin özelliklerinden bahsedersem buradayım, 2. periyottayım. Y'den bahsedersem buradayım, yani 3. periyottayım. Bu arkadaşım bundan daha büyük bir proton sayısına, atom numarasına sahip olma şansı yok. O zaman B seçeneğini de bundan dolayı eledim ve cevabı tam da senin söylediğin gibi.
Hocam ben çok güzel atıyorum.
Demek ki sen bu konuyu öğrendin de atıyorum deyip aslında bizi kandırıyorsun.
Atıyormuş gibi. Evet hocam.
Evet, periyodik tabloda bazı elementler için yine böyle karman çorman bilgilerim var. Tabloya yerleştiriyorum. Acaba yerleştirdiğimde şekil hangisi gibi olur diye bana soruyor. K ve L kararlı yapıda K'nin son yörüngesindeki elektron sayısı L'den fazla. Şimdi ben kararlı diye bir şey gördüğüm anda diyorum ki <laughs> kararlı ametal ama özel bir ametal.
Metal diyorum hocam. A metal diyorum hocam.
Bu arkadaş soy gazdır diyorum ve ben bu arkadaşın 8A grubunda olması gerektiğine dikkat ediyorum.
Alkali. Yine olmadı hocam.
Yani en sağa yanaştım. Kararlıyım. Son katmanım tam dolu. Ama bir püf noktam var. K'nin son katmanı L'den fazla. Yani K ve L alt alta gelecek ama K'deki sayı L'den fazlaysa L yukarıda olacak, K daha aşağıda olacak. Çünkü özel bir durumumuz vardı. Diyorduk ki helyum ne yapıyordu? 2 ile bitiyordu. Daha sonrakiler hep 8 ile bitiyordu.
8 olarak devam ediyor.
O zaman bu sayı bundan daha büyük, daha Küçük diye karşılaştırabiliyorduk. L ve K bu şekilde baktım. A seçeneğinde sanki olabilir gibi değil mi?
Evet hocam.
Güzel. B'ye baktım.
Olamaz.
Birazcık terslik olmuş, kafalar karışmış. S ve T burada, L ve K 1A'da çok alakalı olmadı sanki. L ve K bu da olabilir.
Burası da olabilir hocam.
Aralarında bir boşluk neden olmasın? O zaman B ve C'yi kafadan eledik. Güzel.
Ben D diye atıyorum hocam.
Yarı yarıya atabiliriz. Sıra sende. Hadi bakalım cevap hangisi?
Hocam D bence.
Hadi bakalım ne çıkacak. Şimdi M elementi grubunda ametal bulunmayan bir yarı metaldir. Ben yarı metal dediğimde hemen diyorum ki şöyle 3A'dan başlayacaktım. Sonra böyle 4A'ya gelecektim falan. Şurada bir ametal vardı. Bana diyor ki grubunda hiç ametal bulunmayan bir yarı metal.
Ametal yok.
O zaman ne oldu? Şuradan bahsediyorum. Yani 3A'ya yerleştirmeliyim. A'ya baktım olur mu?
A.
Oldu gibi.
3A'da hocam.
D'ye baktım. Tüh, o da oldu.
O da 3A.
Eleyemedim. O zaman diyorum ki bu bana yetmez. Hemen ne yapayım? Sonraki cümleme bakayım. S ve T elementleri aynı gruptadır. Kimyasal özellikleri birbirine benzemez. Şimdi aynı grupta olacaklar. Alt alta olacaklar. Yani S ve T olabilir ya da T ve S olabilir. Ama püf noktam ne? Birbirine benzemeyecek. Yine bir özel durumum var.
Hocam. Bence yine ben attım ve tuttu.
Ha, hidrojen neydi? Bir numaralı arkadaş. Ne yapıyorduk burada? Diyorduk ki evet bu arkadaş ne yapar? Özel durumdur. Kendi grubuna benzemez. Bak A'da T ve S alt alta ama her ikisi de metal. O yüzden bence sen atmadın da iyi öğrendin. Attım diyerek bizi kandırıyorsun. Süpersin. Bir de son cümlem var. Kontrol etmek için ona da bakmak istiyorum.
Bakıyoruz hocam.
N elementi oda koşullarında katı halde bulunur. Elektron alarak bileşik oluşturur. Elektron alanlar kimlerdi?
Ametal.
Ametallerdi. Baktığımızda gerçekten de 6A grubunda bir ametal görüyorum. O zaman diyorum ki Recep süpersin. Tebrik ederek sonraki soruya geçiyorum.
Evet hocam.
Evet, aşağıda verilen periyodik tablomuzda bazı elementleri yerleştirdim. Bana diyor ki elektron dağılımlarını sembollerle göstereceksin. Çünkü sayılardan sıkıldın. Ben de diyorum ki acaba hangisi doğru olur, bulabilir miyiz? Şimdi ben püf noktası olarak şöyle düşünüyorum. K diye bir arkadaşım varmış. Bir numarada bulunduğuna göre, hatta hidrojen biz bunu tanıyoruz da işte. Nerede bu arkadaş? 1A'da, yani birinci katman bir elektrona sahip. Sonra alt kata indim. N'ye doğru gittim. N'ye geldiğimde ne gördüm?
Ne gördüm hocam?
İkinci kata indiğim için iki katmanım var. İlk kat tam dolu yani 2. İkinci katta da 8'de değil de bir öncekinde yani 7A'da.
7.
Güzel. Ondan sonra dedim ki yanında L var. Yanındaki L de yine ikinci katta, yani iki tane katmanımız olmalı. Ama bu sefer arkadaş soygaz, yani 8A'da en sağda. Sonra hemen altına indim. M'ye baktım. Bu arkadaş kaçıncı katta? Artık üçüncü katta. İlk iki katı tam dolu. Hatta üçüncü katta da 8A'da olduğu için bu katmanı da tam dolu. P'ye geldiğimde yine 3 kat indim. 1, 2, 3. kattayım. İlk 2 katım tam dolmadan 3'e zaten inemezdim ama 1A'da olduğum için son katmanımdaki sayım yine 1 olmalı. Şimdi sembollerle göstermek istiyorum. Normalde neyi görüyorum? 2, 2, 2, 2. Şurada bir tane özel durumum var. Şimdi 2, 2, 2.
O zaman aynı mı olacak hocam?
İkiler için hep aynı sembolü kullanmam lazım. Şöyle baktım. A seçeneğinde öyle bir şey.
Ama hocam
Üçgen var. Diğerleri 2, 2 olabilir. Neden olmasın?
evet olabilir. K'yi zaten olmaz.
B'ye baktığımda K'deki o yuvarlak işi bozdu. Şuraya baktım, kare yuvarlak yuvarlak, neden olmasın?
Olur.
Üçgen yuvarlak yuvarlak olabilir.
Olur.
En azından bir seçeneğimizi eledik. Peki bitti mi? Bitmedi. Sonra diyorum ki şuna bakayım. L'deki ikinci sayıyla alttaki M ve P'deki sayılar yani semboller de aynı olmalı. O zaman L'den itibaren bakarsam acaba şeklim ne olacak? Bakayım, şununla şu, bununla bu, bununla bu aynı. İkinci sırada baktım L'de kare, kare, kare var, olabilir.
Bu olur hocam.
L'de üçgen, kare, yıldız, o zaten bunu elemiştik.
Olmaz hocam.
Sonra bakıyorum kare var, üçgen var, yıldız var.
Olmaz hocam.
Bir tane daha seçenek eledim.
D olabilir.
Sonra diyorum ki kare, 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 bu da olabilir. Bir püf noktam daha olabilir. Bak dikkat et, elimde 1 var. Burada da bir 1 var.
Var hocam.
1 ve 1'i gördüm. Aynı sayılar var, yani aynı sembolleri yakalamalıyım. K ve P'ye dikkat. K'nin sonunda bir üçgenim var. P'nin sonunda bir yıldızım var. Bir de şuraya bakalım. K'nin sonunda bir üçgenim var. P'nin sonunda da bir üçgenim var. O zaman ne oldu? Sanki seçeneğim Denizli olmalı gibi gördüm.
Denizli. Evet hocam.
Evet, rengarenk yine eğlenceli bir tablo. Ben böyle renkli soru gördükçe mutlu oluyorum işte.
Ben de hocam.
Peki, fen öğretmenimiz yine bazı elementlerle ilgili özelliklerimizi vermiş ve bize diyor ki acaba buradaki yazılı elementlere bakarsak cevaplarla eşleştirdiğimizde hangisi açıkta kalır, hangisi tutarlı olmaz? Şimdi X elementi birinci periyot 8A'da bulunur. Birinci kattayım, 8A'ya gittim. Birinci kat 8A'da kim vardı? Biz tanıyoruz bu arkadaşı, sevgili helyumumuz vardı. Y elementinin son yörüngesinde, son katmanında bir elektron bulunur ve doğada gaz halindedir. Doğada gaz halinde ama son katında, son yörüngesinde 1 var. O zaman bu arkadaş kim olmalı?
Kim olmalı hocam?
Özel durum olan sevgili hidrojenimiz olmalı. Çünkü normalde son katında 1 varsa 1A grubundadır. Ama 1A grubunda doğada gaz halinde olan metaller bulunamaz. Gaz halde olan hidrojen yani bir ametal olabilir. Z elementi toprak alkali metalidir. Toprak alkali dediğimde ben ne görüyorum? 2A grubunu görüyorum. Yani berilyum, magnezyum gibi bir şeyler olabilir. Berilyum, magnezyum diye gidebilirim. Belki kalsiyum da olur. Hadi onu da unutmamak için yazabiliriz. Z Elementini de geçtim. Y'ye bakıyorum. Y elementi halojenler grubundadır. Halojen kimdir, nedir, nerede bulunur dersem çat diye 7A grubunda olduğunu hatırlamalıyım. Soygazın bir öncesi. O zaman 7A'daysa da ben şöyle düşünüyorum. Flor olabilir, klor olabilir, brom olabilir. Onlardan bir tanesi de olabilir. Hemen şöyle not almak için de kendime belki hatırlatma yapabilirim. Flor, krom, brom gibi herhangi bir tanesi olabilir. Şimdi baktım şuradaki elementlerime, Hakan'ın cevaplarına. Şurada baktım, baktım, baktım. Helyum burada göremedim. Hidrojen sanki şurada var gibi oldu. Sonra dedim ki 2A'dan berilyum, magnezyum, kalsiyum gibi bir şey olabilir.
Onu da gördüm hocam.
Aynen onu da gördüm. Sonra dedim ki 7A yani kloru şurada yakalarım. Bu bir halojen.
Onu da gördüm.
Ama neon işi karıştırdı. Bu arkadaş 8A'da evet, soygaz evet ama helyum ne yapmıştı? Benim cevabım olmuştu. O zaman ne yapıyorum? X elementi cevabımda yok. X'i götürüp işaretleyebiliyorum. Geldik son sorumuza. Hadi gayret gençler. X, Y, Z elementleriyle ilgili bazı bilgilerimiz var. Atom numaraları arasında Y büyüktür, X büyüktür, Z ilişkisi var. Aldım bilgimi cebime attım. Y ve Z elementlerinin kimyasal özellikleri benzerdir. Kimyasal özellik benzerdir bilgisini gördüğüm anda ne diyordum? Mutlaka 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 bu arkadaşlar aynı gruptadır diyordum.
Aynı grup.
Güzel. Y ve X elementleri periyodik tabloda aynı yatay sırada bulunurlar. Aynı yatay sırayı eğer gördüysem ne demeliyim bu arkadaşlar? Aynı periyotta bulunmalıdır diye bilmeliyim. O zaman diyorum ki şöyle grafiklerimize bakarsak Y ve Z'nin aynı grupta olması lazım. Burada bana katman sayısı ve son katmandaki elektron sayısını vermiş. Katman demek aslında aynı periyot demekti. O zaman ben ne yapıyorum? Son katmandaki elektrona yani grubu belirleyen değerlik elektronuna bakıyorum. Sarı renkli özellikte Y ve Z aynı olmalı. A seçeneğine baktığımda aynı şey var mı?
Bakıyorum hocam.
Bakıyorum aynı hiza yok. Biri 5, biri 4 gibi sanki, ne dersin?
Evet hocam.
O zaman bu direkt elendi. B'ye baktığımda her ikisi de tam 5'in hizasında gibi geliyor bana.
Bu olur gibi.
Sanki oldu gibi. C'ye baktığımda Y ve Z arasında yine bir küçük fark var.
O olmadı hocam.
O zaman C'yi de direkt eleyebiliyorum. D'ye baktığımda Y ve Z arasında yine işler sanki karışmış, bu da olmadı gibi.
Karıştı.
Şimdi cevap kesin budur deyip işimi garantiye almadan hemen işaretleme yapmamayı öneriyorum. Aynı periyotta olan Y ve X acaba ne olmalı? Aynı katmanda olmalı. Yani mor renkleri aynı olmalı mı? Y ve X'e baktığımda hemen bakıyorum. Ne diyorum? Her ikisi de 3 numaralı hizadan gelmiş. O zaman bu cümlemde de bir doğruluk payı var. Ve diyor ki bana atom numaraları arasında Y büyük, X büyük, Z.
Şimdi Y'ye bakıyorum. Bu arkadaş nerede? 3. katmanda ve değerlik elektronu 5. Yani ne oldu? Şöyle 3 katmanı aldım. 5 ile bitirdim. Bunların 2 ve 8 olması gerektiğini biliyorum. Y'den bahsediyorum. Sonra X'e geldim. Dedim ki bu arkadaşın kaç tane katmanı var?
Hocam
Hemen şöyle baktım. Bu da sanki 3 katmanlı değil mi?
3,
O mor çizgiye bakmıştık. Buralar tam dolu. Sonra sarıya baktım.
2,
2 ile bittiğini, 2A'da olduğunu gördüm. Şimdi Y'nin sayısı X'ten fazla gerçekten. Z'ye baktığımızda Z'deki mor çizgi yani katman sayısı 2 tane. 2 ile başladım. Sonra da diyorum ki 5 ile bitirdim.
5 de bitti.
5A'da olduğunu söyledim. İstersem şuradan 15, 12 ve 7 diyebilirim. İstersem özelliklerine bakıp zaten katmanı ve son katmandaki sayısı daha büyük olan Y daha büyük atom sayısına sahiptir diyebilirim. Sonuç olarak kesinlikle artık B seçeneğini gönül rahatlığıyla işaretleyebiliyoruz gençler.
Hocam süper, bitirdik mi?
Bitirelim artık, yorulmuşuzdur ama eminim sonuçlarınız güzeldir. Lütfen sonuçlarınızı bizimle paylaşınız.
Evet arkadaşlar ve de bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hocam bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.
Görüşürüz.